Şimdi şöyle, partinin e, genel prensipleri ve ilkeleri dahilinde ilçe, il, belde, e, kademe başkanlıklarının seçiminde bir, bir takım prensipleri vardır. O prensipler dahilinde koordinatörler, genel merkez yetkilileri gelip sahada e, taramasını yapar, incelemesini yapar, temayülünü yapar, mülakatlarını yapar. Sonra da e, milletvekillerimize bizlerle e, görüş alışverişinde bulunduktan sonra e, yapılan e, çalışma neticesinde üç ya da dört tane arkadaşımızı e, il başkanı ise Sayın Cumhurbaşkanımıza ya da e, teşkilat başkanımıza mülakata çıkar, sonra da açıklanır. Şimdi bu genel bir e, teamül parti içerisinde, teşkilat içerisinde. Onlardan bir tanesini yaşadık. Kamuoyunda zaman zaman e, süreci e, manipüle eden, e, süreci sulandırmaya çalışan bir takım açıklamaları e, kendi camiamızın içerisinde dışında da insanları görüyoruz. E, ama bir gerçek var burada. Partimiz e, sükunetle, sakin bir şekilde burada önümüzdeki seçimleri taşıyabilecek, götürebilecek e, kabiliyete, niteliğe sahip bir arkadaşımızın e, partinin başına geçmesi konusunda bir hassasiyeti var. Bizim de böyle bir duyarlılığımız var, hassasiyetimiz var. Ama zaman zaman o onun adamı, bu bunun adamı, e, o, o ocu, bu bucu gibi e, klişe böyle artık e, bu bakış açısının e, siyasette de her alanda da bittiği bir dönemdeyiz. Artık e, profesyonel düşünmek zorundayız.